Biliyorum sesim kötü ama buna özel yani 400'e gelince yüzümü göstereceğimde söylemiştim, çark çevirmiştim. Sonra ortalamasının ortası 200 olduğu için dedim 200 de vereyim dedim. Unutmuşum 305'te <laughs> şimdi veriyorum. Karakterlerimi ilk gösteriyorum. Sonra Addison yani benim karakterim bilgilerini vereceğim.
Bir yere kadar. İşte oraya Turas.
Çalanlara lütfen bulursanız yani yorumlara yazın.
Baş başa bırakacaksınız.
Sizi seviyorum. Devam.
Bu dediğinizi yapabilmemiz
Beğenenler olabilir.
Yok edin o zaman.
Evet, bekliyoruz.
Ünal Bey, Alparslan sizin
İzin alarak kullanabilirsiniz çünkü ben karakterimi çok değiştiren bir insanım. Bay bay.